Ne güzel olmuştu biz çalışmıştık. Kaldık işte yine neden çalıştık? Biz sıfırlara birlere çoktan alıştık. Şimdi kaldık hoca senin yüzünden. Şimdi mutlu musun hocacım söyle. Atıldık bak işte bu işler böyle. Hani geçirecektin ders içleriyle. Ne oldu notlara ne oldu söyle. Senin hayatın ders hep yalan dolan. Geleceğimle oynadın hiç acımadan. Artık çalışmıyorum bak buna inan. Şimdi bırak sınıfta çık hayatımdan. İlk günden beridir alışmamıştım. Sahteymiş notların yalanmış artın. Annemin terliğini sen hiçe saydın. Baba yavaş vur biraz canımı yaktın. Bir de utanmadan sıfır veriyor. El aleme beni rezil ediyor. Ne kadar çalışsak kazanılmıyor. Yine kaldım bu dersten bıktım harbiden. Bu bestemde sana son sözüm olsun. Besteyi dinlerken gözlerin dolsun. Ne annem ne babam ne eşim dostum. Yok ulan artık hocam haberin olsun.